Bişkek'te çok güzel bir hostelde kalıyorum. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü insanlar uyuyor olabilir. Saat gerçi artık on bir falan. on bir civarı insanlar konuşmaya başlar hostellerde. Ondan önce yani tabii ki hani edep bilmeyen, adap bilmeyen bağırır çağırır ama e, genellikle on bir civarı konuşulabilir. Yine de sessiz konuşuyorum. Bazı perdeler kapalı. Bakın bu bir kapsül hostel. Kapsül hostel diyorlar bunlara. Böyle içeri doğru giriyorsunuz. Kendi odamı, küçük odamı göstereceğim. Böyle küçük yatağımı daha doğrusu. Oda burası. Burada yaklaşık kaç kişi kalıyoruz biz? iki, dört, beş, aşağıda on, yirmi kişi. yirmi kişi kalıyoruz. Genellikle Bişkek dağlık olduğu için burayı dağlık, dağcı turistler çok fazla tercih ediyor. Ha, bu kapıyı, kapıyı diyorum, pencereyi kapatıyorlar, ben açıyorum. <laughs> Bazen bir arkadaş daha var, o da açıyor. Çünkü pencereyi gece kapattığınızda ister istemez havasız oluyor. Sürekli olarak insanlar değişiyor. Bir gün, iki gün kalıyorlar. Biraz uzun kalanlar da var bu hostelde. Çünkü çok rahat bir hostel. Bakın burası on dört numara benim kaldığım nokta. Böyle içine giriyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz geceliğin. Ve böyle küçük bir oda, morg gibi oluyor. Ben çok rahat ediyorum. Çok temiz bir hostel. Yani gerçekten çok hoş bir hostel burası. Burayla benim hiçbir anlaşmam yok. Bu, bu bir ticari reklam değil. Ee, bunu belirteyim. bir, iki, üç, dört. dört tane odası var. Bir tuvaleti var. üç tane kabini var. Buradan giriyorsunuz. Ayakkabılarınızı çıkartıyorsunuz. Sonrasında böyle güzel bir mutfağı var. Mutfağı gerçekten çok güzel. Tertemiz yine. Kuralları yazmışlar. Bu şekilde de şuralarda oturup yemek yiyebiliyorsunuz. Böyle hoş bir ortam. Bakın şöyle girişini de göstereyim. Girişi de bu. Selam. Selam. Girişi de bu. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Selam. Selam. <laughs> Böyle giriyorsunuz. Çok güzel bir ortam. Çok güzel bir hostel. Ben burada gayet rahatım, mutluyum. Evet, devam edelim şimdi. Şimdi bir marketteyiz. Bişkek'teki market fiyatlarına bir bakalım beraber.
Bakın şöyle Nitro diye bir içecek var. Bunlar alkolsüz içecekler. altmış beş som. seksen beş somluk olanları var. Yine fresh limonata, nar suyu. Bunlar yetmiş som. Su fiyatları. Su fiyatlarını göremiyorum. Belki bir diğer dolapta görürüm. Hah, burada görüyorum. otuz som. Bakın otuz som su fiyatları. Suların bazıları böyle çilek aromalı ya da şeftali aromalı, meyve aromalı, limon aromalı olanlar var. Onlar otuz, otuz beş som gibi gözüküyor. Onun dışında Coca-Cola elli beş som, Fanta elli beş som, Sprite yetmiş beş som. Yine Fanta'nın bir litreliği doksan som. Coca-Cola'nın da bir litreliği doksan som. Şöyle Fuse Tea'ler var elli beş som. Farklı bir kola markası var. Bir Kırgız kolası mı? Yok, Coca-Cola'nın. Yine Coca-Cola'nın yetmiş beş som. Bu Fuse Tea'lerin bir litreliği doksan. doksan som. Onun dışında böyle çoraplar satılıyor. yüz yirmi som. Çoraplar. Şöyle küçük defterler var seksen soma. Dondurma fiyatlarına bakıyorum. Ee, bu şekilde bir Rus dondurması var. yüz som. Ortalama yüz on dokuz som. Magnumlar yüz kırk, yüz kırk üç som. Magnumlar yüz kırk üç som. Şöyle ilerliyorum. Bu tip konserveler genelde yüz elli som, iki yüz, iki yüz elli som, yüz elli iki yüz elli arasında değişiyor. Bakın bal fiyatı iki yüz otuz bir som. Şöyle bir kavanoz bal iki yüz otuz bir som. Bunlar ne olduğunu tam bilmiyorum ama çocuklar için zannedersem yetmiş beş som, seksen som. Şöyle salamlara, sucuklara baktığımda bakın üç yüz otuz somu görüyorum salam. Yine üç yüz elli som. Şurada sosis var yüz yetmiş sekiz som. Sucuğu görüyorum iki yüz dokuz som, iki yüz on som o civarlarda. Peynirlere baktığımda iki yüz altmış yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi üç som gibi rakamlar görüyorum. Şu şekilde Eritme süzme peynirlere baktığımda bazıları dört yüz dört yüz doksan som. Niye bu kadar pahalı anlamadım. Bu şekilde yemekler var arkadaşlar. Hazır yemekler. Bunlar yüz yirmi soma var. yüz soma var. yüz elli som var. Yani doksan yüz elli arasında. Bazen yüz seksen, bakın şu. yüz seksen. Yine şu tip böyle kahve süt, sütlü kahve gibi şeyler var. yüz otuz, yüz kırk civarında dolaşıyor. Şöyle bir tahin var. Bakın kocaman bir tahin kavanozu. iki yüz doksan som. iki yüz doksan som. İçkilere bakıyorum. Evet, bu vodkalar beş yüz otuz som, altı yüz som. Burası genelde beş yüz ila altı yüz elli som arasında dolaşıyor buradaki içki fiyatları. Hemen altına indiğimde viski fiyatlarına bakıyorum. dört yüz seksen iki, altı yüz altı, yedi yüz altmış üç. Bunlar da viski fiyatları. yedi yüz elli som viski fiyatları. Şurada likörler var. Sanırım likör şunlar. Onlar da yaklaşık üç yüz elli dört yüz elli som arasında. Üstte şaraplar var ama şarapların fiyatlarını göremiyorum arkadaşlar. Meyve sularına bakıyorum. Meyve suları da yüz seksen, yüz seksen beş som gibi rakamlarda geziyor. Kuru yemişler var. iki yüz elli dört soma şöyle bilmediğim bir kuru yemiş. Kayısı yüz kırk som. Şöyle kabuklu fıstıklar var. iki yüz seksen som. Kabuklu badem daha doğrusu. iki yüz seksen som. iki yüz yetmiş som. O civarlarda. Evet, pirinç var aşağıda. Pirinç. İşte yaklaşık kaç kilo bilmiyorum. Şöyle bir pirinç dört yüz kırk som. Şeker var yine yüz yetmiş, yüz yetmiş som şeker. Bira fiyatlarına bakıyorum. Efes Pilsen yüz yirmi beş som burada. Daha farklı. Evet, Efes'in kutusu var. yüz on beş som, yüz yirmi som. Fiyatlar genelde bu şekilde. yüz yirmi beş, yüz on beş, yüz yirmi. Buralarda dolaşıyor. Bakın böyle Biscoff'lar, Nutella'lar. Nutella yedi yüz elli som. Yine genellikle yedi yüz elli. Şu kırmızı gördüğünüz beş yüz yetmiş beş, beş yüz. Ama beş yüz ila yedi yüz som arasında dolaşıyor Nutella'lar. Nutella fiyatları beş yüz ila yedi yüz som arasında.
Kinder'in şu çikolataları yalnız altı yüz otuz beş sommuş. Bakın şöyle bir paket mantar iki yüz som. Bir paket mantar. Ben şöyle ne olduğu hakkında hiçbir şey bilmediğim şeyler içmeye ve yemeye bayılıyorum. Soya diyor. yüzde yüz olduğunu söylüyor. Bilmiyorum, bakacağım. Çilekli gibi gözüküyor ama deneriz. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bayılıyorum böyle şeyler denemeye. Bir gün inşallah ölüp gitmem bu yüzden. Temizlik malzemelerine baktığımda ucuzları yüz yetmiş, üç yüz otuz, yedi yüz otuz, şu arkalara doğru gittikçe dokuz yüz otuz ve şu en arkadakilerde bin bin beş yüz som arasında değişiyor. Burada başka temizlik malzemeleri var. altı yüz som, altı yüz som civarında. Şampuanlara baktığımızda Pantenler burada üç yüz kırk üç yüz elli som. Yine Clear'lara baktığımızda üç yüz altmış som. Genellikle üç yüz, üç yüz elli, üç yüz altmış oralarda giden bir, e, sabunlara bakıyorum. doksan som, yetmiş som, altmış som. Daha kaliteliler var anladığım kadarıyla seksen doksan som. Kadın pedlerine baktığımda iki yüz, yok pardon seksen beş, seksen beş som. Genellikle ha şu büyük olan zannedersem iki yüz kırklı bir şey ama okuyamadım arkadaşlar. Yani küçükleri seksen doksan, diğerleri de yüz elli iki yüz som arasında diyebiliriz ki evet yüz kırk beşi gördüm mesela Always'te. Yine diş macunlarına bakıyorum. yüz altmış beş, iki yüz yirmi, iki yüz yetmiş som arasında değişiyor. Genel itibariyle böyle. Bir de cipslere bakalım hadi hızlıca. yüz yirmi, yüz, evet rakamlar bunlar. Bakın. Lay's'ler yüz, yüz yirmi som arasında değişiyor. Şöyle biraz daha farklı bir marka var. Ne olduğunu bilmiyorum. seksen iki som. seksen iki som. Bakın Dubai çikolatasının küçüğü yüz on beş, büyüğü üç yüz elli som. Ve bu markette fiyatlara baktık. Ee, genel olarak fiyatları da göstermiş oldum size. Burası hemen hemen orta sınıf, orta sınıfın biraz daha üstü diyebileceğimiz marketler. Bu marketler bir miktar daha düşüyor farklı ortamlarda, farklı mahallelerde. Ee, bu orta sınıf üstü diyebilirim. Çünkü neden diyeceksiniz? Bakın Royal Business Center genellikle bu tip böyle iş merkezlerinin olduğu bir yerde bu market. Söylediğim gibi ben böyle şeyleri denemeyi seviyorum.
Berbat. Soya, soyalı bir şey.